İzmir Ticaret Borsası dört Element ve İnsan kanalını gururla sunar. Yerin yedi kat altı ve göğün yedi kat üstüyle ilgili tüm önemli ve güncel konuları konuşacağımız bu kanalda yeni hikayeler ve değerli içeriklerle karşınızda olacağız. Yeryüzünü var eden dört element: ateş, su, toprak, hava ve evrenin en önemli oyuncusu insan. Geleneklerimiz, ritüellerimiz, gastroekonomi, dönüşen gıda sektörü, tarımın geleceği ve daha pek çok konu gündemimizde olacak. Fikir önderleri ve moderatörlerimiz eşliğinde tarım ve gıda sektörlerine dair konuları özgün ve yaratıcı bir bakış açısıyla sizlere taşıyacak olan dört Element ve İnsan başlıyor. Sektörün nabzını yakalamak için sizleri de kanalımıza bekliyoruz. Bizi takip etmeye devam edin.